Gecenin bir yarısı uyanır. Göğsünüzde tatlı bir ağırlık hissedersiniz. Gözlerinizi açtığınızda ise üzerinizde mırıldanan, sıcacık kıvrılmış tüylü dostunuzla karşılaşırsınız. Tanıdık bir senaryo, öyle değil mi? Eminim pek çok kedi sahibi bu hisse yabancı değildir. Peki bu sevimli alışkanlığın ardında ne yattığını hiç merak ettiniz mi? Bugün kedi dünyasının en dokunaklı gizemlerinden birini çözeceğiz. Kediniz neden özellikle sizin üzerinizde uyuyor? İnanın mesele sadece sıcaklık değil. Bu bölümde beş şaşırtıcı nedeni açıklayacağız ve bunlardan bazıları patili dostunuza bambaşka gözlerle bakmanızı sağlayacak. Bu sadece rahat bir yer seçimi değil, güven ve derin bir bağlılıkla dolu özel bir mesajdır. Bu arada sizin kediniz de böyle mi yapıyor? Hemen şimdi yorumlarda bize yazın. Sizce bu en büyük güven göstergesi mi yoksa sadece evin en sıcak yerini mi arıyorlar? Bu kedi ritüelini tam olarak anlayabilmek için gelin biraz geçmişe gidelim. En şımarık ve tembel ev kedilerimiz bile aslında vahşi atalarının mirasını taşır. Onlar vahşi doğada hem avcı hem de potansiyel av olan yalnız avcıların soyundan gelirler. Bu ikilik onların davranışlarına derinlemesine kök salmıştır. Bir yandan her zaman tetikte olmaları gerekirken diğer yandan da her canlı gibi dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Uyku ise en savunmasız oldukları durumdur. Bir kedi uyuduğunda avlanamaz, kendini savunamaz veya çevresini kontrol edemez. İşte bu yüzden uyku yeri seçimi tesadüf değil, hayatta kalma içgüdüsüyle belirlenen kritik bir karardır. Dolayısıyla kediniz uyumak için özellikle sizi tercih ettiğinde size çok önemli bir mesaj vermiş olur. Sizin varlığınızda tamamen rahatlayabileceğini ve savunmasız olmayı göze alabileceğini söyler. Bu temel bir güven ve sevgi göstergesidir. Peki, herkesin bildiği ama tam olarak anlamadığı en bariz sebeple başlayalım. Bir numaralı sebep şüphesiz ısıdır. İnsan vücudu aslında ideal, kendi kendini düzenleyen bir ısı yastığıdır. Ortalama insan vücut sıcaklığı yaklaşık otuz altı santigrat derece iken kedilerde bu sıcaklık biraz daha yüksek. Genellikle otuz sekiz otuz dokuz derece civarındadır. Özellikle uyku sırasında bu sıcaklığı korumak kedinin enerji harcamasını gerektirir. Kediler ise bilindiği üzere enerji tasarrufunun ustalarıdır. Büyük, sıcak ve güvenilir bir ısı kaynağına sokulmak varken neden kendi kalorilerini ısınmak için harcasınlar ki? Siz onlar için güneş batınca bile ortadan kaybolmayan mükemmel bir sıcaklık kaynağısınız. Bu durum özellikle soğuk mevsimlerde veya serin odalarda daha da önem kazanır. Kediniz değerli sıcaklığını korumanın en etkili yolunu içgüdüsel olarak arar ve bu rol için en uygun aday sizsinizdir. Ama gelin ısı bilimine biraz daha derinden bakalım.
Mesele sadece konfor değil. Kediler için vücut ısısını dengelemek hayati bir önem taşır. Bizden farklı olarak üşüdüklerinde üzerlerine bir battaniye alamazlar. Soğuk bir zeminde uyumak, vücutlarının donmasını engellemek için daha çok çaba harcamasına yol açar. Ancak sizin üzerinizde uyumak kaslarını tamamen gevşetmelerini sağlar ve ısı kaybetme endişesi olmadan derin uykuya geçmelerine yardımcı olur. Bu daha iyi dinlenmelerini ve güç toplamalarını sağlar. Şu farkı bir düşünün. Soğuk bir zeminde mi yoksa sıcak, yumuşacık bir yorgan üzerinde mi uyumak? Kediler için siz o yorganın ta kendisisiniz. Üstelik vücut ısınız eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olur. Bu özellikle artritten muzdarip yaşlı kediler için hayati bir önem taşır. Bu yüzden yaşlanan evcil hayvanınız sizin üzerinizde daha sık uyumaya başladıysa bu sadece bir sevgi göstergesi değil, aynı zamanda bir tür kendi kendini tedavi etme yöntemi de olabilir. Kediler genellikle uykuya dalmadan hemen önce patileriyle üzerinizde nazikçe masaj yapar gibi yoğurma hareketi yaparlar. Bu hareket süt masajı olarak bilinir ve kedilerin en erken çocukluk dönemlerinden kalma doğrudan bir anıdır. Yavru kediler anne sütünün gelmesini sağlamak için annelerinin karnına böyle masaj yaparlar. Bu eylem kedilerde mutlak konfor, sıcaklık ve güven hissiyle özdeşleşmiştir. Yetişkin bir kedi bunu sizin üzerinizde yaptığında aslında huzurlu bir yavru kediye dönüşür ve o an siz onun için anne şefkatinin bir simgesi haline gelirsiniz. Sizin sıcaklığınızla birleşen bu içgüdüsel davranış kediniz için uykuya dalmak adına ideal bir ortam yaratır. Bu sadece fiziksel bir rahatlık değil. Aynı zamanda onu hayatının en mutlu ve güvende hissettiği zamanlarına geri götüren derin bir psikolojik bağdır. Dolayısıyla siz onun için sadece sıcak bir yer değil, kaygısız çocukluğuna açılan bir zaman makinesisiniz. Kedilerin bizi sadece yemek ve sıcaklık için sevdiğine dair kulağa biraz alaycı gelen popüler bir efsane var. Ancak bu olayı fazlasıyla basite indirgemek olur. Eğer mesele sadece sıcaklık olsaydı bir kedi aynı keyifle kaloriferin, dizüstü bilgisayarın veya başka herhangi bir sıcak nesnenin üzerinde uyurdu. Ve evet, bunu yaparlar da. Ama bir kalorifere mırıldanmazlar ya da aynı şevkle patileriyle onu yoğurmazlar. Sizi uyku yeri olarak seçmeleri bilinçli bir karardır. Sıcaklık sadece bileşenlerden biridir. Sıcak, cansız bir nesne koruma sağlayamaz, yatıştırıcı sesler çıkarmaz ve kendi kokusu gibi kokmaz. Bu yüzden kedinizin sizinle sadece sıcaklık yüzünden olduğunu söyleyenlere bunun buzdağının sadece görünen yüzü olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Sıcaklık asıl olana, yani size hoş bir ek, bir bonustur. Peki bu asıl şeyin içinde başka neler var? Şimdi hep birlikte buna göz atalım. Şimdi ikinci ve belki de en önemli sebebe geçelim. Bu sebep Güvenlik ve korunma. Daha önce de bahsettiğimiz gibi uyku kediler için savunmasız bir zamandır. Vahşi doğada bir kedi açık ve korunmasız bir yerde asla uyumaz. Daha büyük yırtıcılardan güvende hissedeceği bir sığınak bulur. Elbette evinizde kılıç dişli kaplanlar yok ama kedinizin içgüdüleri asla kaybolmaz. Kediniz hala kendi dünyasındaki en güvenli sığınağı arar ve o sığınak sizsiniz. Sizin gibi yemek ve koruma sağlayan büyük ve güçlü bir varlığın yanında kediniz kendini güvende ve adeta yenilmez hisseder. Siz onun bodyguardı, onun canlı kalkanısınız. Varlığınız onun kadim beynine şu mesajı gönderir: Burada rahatlayabilirsin. Sahibin nöbette. Bu da onun tam anlamıyla dinlenmek için gerekli olan derin uyku fazına geçmesini sağlar. Ancak güvenliğin sıkça gözden kaçırdığımız daha incelikli bir yönü daha var. Ses. Kediniz göğsünüzde ya da karnınızda uzanırken sadece sıcaklığınızı hissetmekle kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun titreşimlerini de duyar ve hisseder. Kalbinizin ritmik atışı ve nefes alırken ciğerlerinizin düzenli hareketi ona adeta en güçlü sakinleştirici gibi gelir. Bu sesler yavru kedinin daha anne karnındayken duyduğu ve doğumdan sonra annesine sokulduğunda da dinlemeye devam ettiği ilk müziktir. Bu ritim yaşamla, güvenlikle ve mutlak bir huzurla özdeşleşir. Kedi için sizin kalp ritminiz her şeyin yolunda olduğunu, dünyanın istikrarlı ve tahmin edilebilir olduğunu fısıldayan bir ninni gibidir. Kedilerin sahiplerinin göğsünde uyumayı bu kadar çok sevmesinin nedenlerinden biri de budur. Çünkü bu, o sakinleştirici sesin en net duyulduğu yerdir. Kedilerin sosyal yapısında, ev kedilerinde bile kendi içinde bir hiyerarşi bulunur. Siz, mama, su, temiz kum kabı ve güvenlik gibi tüm nimetlerin kaynağı olarak bu hiyerarşinin zirvesindesiniz. Siz alfasınız, isterseniz sürünün lideri. Sürünün liderinin yanında uyumak sadece bir ayrıcalık değil, aynı zamanda stratejik bir hamledir. Bu, sadakati gösterirken aynı zamanda kediyi grubun en güçlü üyesinin koruması altına alır. Üzerinizde uyurken kedi sadece dinlenmekle kalmaz, aynı zamanda sosyal statüsünü ve ailedeki yerini de pekiştirir. O, güvenliğin tam merkezindedir. Uykunuzdaki öngörülebilir hareketleriniz, düzenli nefes alıp verişiniz, bunların hepsi onun için birer istikrar sinyalidir. Boş bir koltuk veya kanepeden farklı olarak siz, onun dünyasının tamamen düzenli ve güvenli bir koruma altında olduğuna dair canlı ve nefes alan bir kanıtsınız. Bu güvenlik hissini en iyi kedinin kendi vücut dili anlatır. Bir sandalyede tek başına uyuyan bir kediyi izleyin. Büyük ihtimalle sıkı bir yumak şeklinde kıvrılmış olacaktır.
Kulakları ise seslere tepki olarak hafifçe titreyebilir. Yarı uykulu bir haldedir. Her an fırlamaya hazırdır. Şimdi de sizin üzerinizde uyuyan bir kediye bakın. Genellikle tamamen rahatlamış, patileri uzanmış bir haldedir. Hatta bazen sırt üstü döner ve en savunmasız yeri olan karnını açar. Karnını göstermek kedi dünyasında en büyük güven göstergesidir. Bu sessiz bir ifadedir. Sana o kadar güveniyorum ki senin yanında kendimi tamamen savunmasız bırakabilirim. Hiçbir cansız nesne ne kadar sıcak olursa olsun bir kediye böylesine derin bir güvenlik hissi veremez. Peki şimdi biraz da duygulardan bahsedelim. Kedinizin üzerinizde uyumasının üçüncü nedeni aranızdaki güçlü bağ ve size duyduğu derin bağlılık. Kısacası bu düpedüz bir sevgi göstergesi. Kediler sanılanın aksine oldukça sosyal ve derin bağlar kurabilen canlılardır. Ancak duygularını insanlar ya da köpekler gibi açıkça ifade etmezler. Onların kendilerine has, özel bir sevgi dili vardır ve üzerinizde uyumak bu dilin en belirgin ifadelerinden biridir. Şöyle bir düşünün. Evinizde sıcak, yumuşak ve güvenli sayısız başka yer var. Öyle değil mi? Belki rahat bir koltuk, yumuşacık bir battaniye ya da kendi özel yatağı. Ama tüm bu seçenekler arasından o sizi seçer. Bu bir tesadüf değil. Bu, sizi ailesinin bir parçası, en yakın dostu olarak gördüğü için yaptığı bilinçli bir tercihtir. Bu, adeta ben seninle olmak istiyorum demesinin sessiz bir yoludur. Bu duygusal bağın ardında biyokimyasal bir temel de yatar. Kedinizi okşadığınızda, o mırıldanıp yanınızda uyuduğunda hem sizin hem de onun vücudunda oksitosin salgılanır. Bu, aşk hormonu ya da sarılma hormonu olarak bilinir. Sosyal bağların, güven ve bağlılık duygularının oluşumunda önemli rol oynar. Aynı hormon anne ile bebek arasındaki bağı da güçlendirir. Dolayısıyla birlikte uyumanız aslında karşılıklı bir oksitosin terapisi seansıdır. Bu, kelimenin tam anlamıyla kimyasal düzeyde bağınızı güçlendirerek onu daha derin ve sağlam kılar. Kedi bu teması içgüdüsel olarak arar. Zira bu ona sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir tatmin de sağlar. Bu durum tıpkı sizi olduğu gibi onu da daha mutlu ve sakin kılar. Bu durumu daha iyi anlamak için kedilerin doğal ortamlarındaki davranışlarına bir göz atabiliriz. Vahşi kedilerin çoğu yalnız takılsa da ev kedileri aslında sosyal gruplar veya koloniler oluşturan türlerden evrilmiştir. Bu gruplarda birbirine güvenen kediler genellikle birbirlerine sokularak uyur.
Buna sosyal uyku ya da kedilerin diliyle yastık sohbeti denir. Bunu sıcak kalmak, güvende hissetmek ve en önemlisi sosyal bağlarını güçlendirmek için yaparlar. Kediniz sizin üzerinizde uyuduğunda sizi aslında en yakın çevresine, yani kendi ailesine veya grubuna dahil etmiş olur. Bu onun için sadece bir sahip veya yemek kaynağı olmadığınızı, aksine uykudaki o savunmasız anı paylaşabileceği tam teşekküllü bir aile üyesi olduğunuzu gösterir. Siz onun güvenilir yastığısınız. Kedilerin birden fazla kişinin yaşadığı bir evde sergilediği davranışlar onların bu seçici bağlılığının çarpıcı bir örneğidir. Genellikle kedi, ailedeki diğer bireyler de ona karşı aynı derecede sevecen ve sıcak birer kucak olsa dahi kendine bir favori belirler ve özellikle onunla uyumayı tercih eder. Peki bu neden böyle? Kedi daha derin uyuyan birini, kokusunu daha çok beğendiği birini ya da gün içinde onunla daha fazla vakit geçiren birini seçebilir. Bu seçim birçok faktörün birleşimine dayanan tamamen kişisel bir karardır. Eğer bir kedi sizi seçmişse bunu gerçekten büyük bir iltifat saymalısınız. Bu, onun en güçlü ve en güvenli bağı sizinle hissettiği anlamına gelir. O sadece sıcak bir vücut arayışında değildir. O, kendi insanını arar. Bu, bir kedinin size duyduğu takdir ve sevginin zirvesidir. Dördüncü sebep, biz insanların çoğu zaman farkında bile olmadığı bir dünya ile, yani kokuların dünyasıyla yakından ilgili. Kediler için koku alma duyusu, çevreleri hakkında bilgi edinmelerinin ana kaynağıdır. Kokular adeta onun interneti, sosyal medyası ve kimliği gibidir. Hepsi bir arada. Kedilerin yüzlerinde, çenelerinde, pati yastıklarında ve kuyruklarının dibinde kendilerine özgü feromonlar salgılayan özel bezler bulunur. Bir kedi size veya mobilyaya her sürtündüğünde kendine özgü koku işaretini bırakır. Bu, buradaydım diyen basit bir işaretlemeden çok daha fazlasıdır. Bu aslında karmaşık bir iletişim sistemidir. Kediniz sizin üzerinizde uyuduğunda bu koku alışverişi sürecine aktif olarak katılır. Sadece yatmakla kalmaz, aynı zamanda kendi kokusuyla sizi tamamen sarar. Peki bu kokuyla işaretleme ne anlama geliyor? Bir kedi kokusunu üzerinize bıraktığında aslında aynı anda birden fazla şey yapıyor. Öncelikle sizi sahiplenir. Evdeki başka bir kedi gibi diğer hayvanlar için bu, bu insan benim grubuma ait ve benim korumam altında şeklinde bir mesaj olabilir. İkinci olarak kendi için rahat bir ortam oluşturur. Etraftaki her şey tanıdık koktuğunda dünya daha güvenli ve tahmin edilebilir hale gelir.
Sizin kokunuzla kendi kokusu birleştiğinde eşsiz bir aile kokusu ortaya çıkar. Bu ortak koku kediyi rahatlatır ve aidiyet duygusunu pekiştirir. Sizi sadece kendi malı olarak işaretlemekle kalmaz. Kokular aracılığıyla sizi tek bir bütün haline getirerek ortak bir konfor alanı yaratır. Bu süreç karşılıklı işler. Sadece kedi size kendi kokusunu bırakmakla kalmaz, aynı zamanda kendisi de sizin kokunuzdan hoşlanır. Sizin eşsiz kokunuz onun için yuva, güvenlik ve şefkat demektir. Bu koku onun için yemekle, okşanmayla ve birlikte geçirdiğiniz tüm güzel anılarla ilişkilidir. Uyku sırasında kokunuzun içine gömüldüğünde kedi kendini son derece rahat ve huzurlu hisseder. İşte bu yüzden kediler sahibinin kıyafetlerinin üzerinde, yatağında veya sık oturduğu koltukta uyumayı çok sever. Siz evde yokken kokunuzla sinmiş eşyalarınız onun için bir teselli kaynağı olur. Elbette doğrudan sizin üzerinizde uyumak bu tür koku konforunun en üst düzeyidir. Çünkü bu yatıştırıcı kokunun en güçlü ve en taze kaynağı sizsiniz. Uzun bir ayrılıktan sonra evinize döndüğünüzü hayal edin. O tanıdık kokuyu alır almaz içinizi hemen bir huzur kaplar. Evdesinizdir. Kediler için bu etki binlerce kat daha güçlüdür. Size sokulduğunda sanki evin o bildik kokusuna tamamen gömülür. Dahası kendi kokusunu sizinkiyle harmanlayarak ailesinin kimliğini adeta yeniden tanımlar. Bu, her şeyin yerli yerinde olduğunu, ailenin eksiksiz olduğunu ve her şeyin yolunda gittiğini teyit eden sürekli bir ritüeldir. Tıpkı bizim sevdiklerimizle bağımızı pekiştirmek için her gün tokalaşmamız veya sarılmamız gibi. Kediler bunu kokular aracılığıyla yapar. Yani tüylü dostunuz üzerinize kıvrılıp uyuduğunda o sadece kestirmiyor. Aynı zamanda aile bağlarını güçlendiren çok önemli bir tören gerçekleştiriyor. Ve işte sizi şaşırtabilecek beşinci neden. Karşılıklı sağlık faydası. Evet, yanlış duymadınız. Kediniz üzerinizde uyuduğunda bu durum sadece ona değil, size de fayda sağlar. Kedi mırlamasından başlayalım. Uzun zamandır bilindiği gibi kedi mırlaması sadece bir memnuniyet belirtisi değil. Mırlamanın oluşturduğu titreşimler yirmi beş ila yüz elli hertz aralığında yer alır. Yapılan araştırmalar bu frekanstaki titreşimlerin doku iyileşmesini, kemik kaynaşmasını, ağrı ve şişliğin azalmasını destekleyebileceğini göstermiştir. Aslında kediler adeta dahili bir terapi cihazına sahiptir. Sizin üzerinizde yatıp mırladığında sadece kendini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda potansiyel olarak sizin bedeninize de olumlu etkilerde bulunur. Bu, siz uyurken tamamen ücretsiz olarak aldığınız bir nevi vibroakustik terapi seansıdır.
Kedilerin insanlara sağladığı faydalar bununla sınırlı değil. Sayısız bilimsel araştırma, kedilerle etkileşimin, özellikle de onlarla fiziksel temasın stres seviyesini önemli ölçüde azalttığını doğruluyor. Bir kediyi okşadığınızda veya sadece sıcak varlığını hissettiğinizde vücudunuzdaki stres hormonu kortizolün seviyesi düşer. Aynı zamanda iyi ruh halinden ve mutluluk hissinden sorumlu nörotransmitterler olan serotonin ve dopamin üretimi de artar. Ayrıca kedi sahiplerinin kan basıncının daha düşük olduğu ve kalp kriziyle felç dahil olmak üzere kardiyovasküler hastalık riskinin azaldığı kanıtlanmıştır. Kedinin ritmik mırıldanması ve sakin varlığı kalp atış hızınızı yavaşlatıp rahatlamanıza yardımcı olarak bir meditasyon gibi etki eder. Kediler için de bu faydaların önemi yadsınamaz. Üzerinizde uyurken hissettiği o güven, sevgi ve aidiyet duygusu kedinizin sağlığını doğrudan etkiler. Kronik stres tıpkı insanlarda olduğu gibi kediler için de oldukça zararlıdır. Davranış problemlerine, bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve çeşitli hastalıklara davetiye çıkarabilir. Sevgili sahibiyle kurulan düzenli ve yakın temas minik dostunuz için güçlü bir stres gidericidir. Bu sayede kendini değerli, sevilmiş ve güvende hisseder ki bu da uzun ve mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Kısacası birlikte uyumanız sadece tatlı bir alışkanlık olmanın ötesinde tüylü dostunuzun hem ruhsal hem de fiziksel sağlığını korumak için hayati bir rol oynar. Sonuç olarak karşımıza hayranlık uyandırıcı derecede uyumlu bir tablo çıkar. Bir kedinin insan üzerinde uyuması her iki tarafın da fayda sağladığı ideal bir simbiyotik ilişki örneğidir. Bu, kedinin sizi sadece sıcak bir yatak olarak kullandığı tek taraflı bir süreç olmaktan çok ötedir. Aksine içgüdülere, duygulara, biyokimyasal etkileşimlere ve karşılıklı terapiye dayanan karmaşık bir etkileşimdir. Kedi size güvenini, rahatlatıcı mırıltısını sunar ve stresi atmanıza yardımcı olur. Siz de ona sıcaklık, güvenlik, korunma hissi ve sevginizi verirsiniz. Bu, gerçek bir karşılıklı alışveriştir ve insan ile kedi arasındaki ilişkinin en güzel yönlerinden biridir. Her gece yaşanan, ikinizin de hayatını daha iyi hale getiren sessiz, sözsüz bir diyalogtur bu. Öyleyse toparlayalım. Bir dahaki sefere kediniz sizi kendi mırıldanan, sıcacık yatağı olarak seçtiğinde şunu unutmayın. Bu sadece sıcaklık arayışı değil. Bu durum en derin güvenin, katıksız sevginin, atalardan gelen içgüdülerin ve hatta karşılıklı bir terapi seansının karmaşık bir karışımıdır. Size onun için güvenli bir liman, ailesinin en önemli üyesi ve kendi bölgesi olduğunuzu fısıldıyor adeta. Kalbinizin sesi onun için özel bir ninni gibidir. Kokunuz ise ona evini hatırlatır. Aslında sizi yastığı olarak kabul etmesiyle kediniz size kendi dünyasındaki en büyük onuru bahşetmiş olur.
Kendini tamamen savunmasız bırakır. Çünkü sizi yüzde yüz koruyacağından emindir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ilginç bulduysanız ve evcil hayvanınız hakkında yeni şeyler öğrendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Böylece sevimli dostlarımızın hayatından daha fazla sırrı keşfedebilirsiniz. Şimdi size asıl sorumuz. Kediniz sizin üzerinizde uyumak için seçtiği en sıra dışı yer neresiydi? Belki bir şapka gibi kafanızın üstünde miydi? Ya da tam yüzünüzde mi? Komik ve sevimli hikayelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Gelin en rahat kedi yataklarının bir koleksiyonunu oluşturalım.